Ferdi Özbeğen kimdir? on yedi Ağustos bin dokuz yüz kırk bir yılında İzmir'de doğan Ferdi Özbeğen, ünlü piyanist ve şarkıcı olarak bilinmektedir. Annesi Afet Özbeğen, Ankaralı Katolik bir Ermeni ailesinden gelmektedir. Babası Hasan Özbeğen ise Girit göçmenidir. İzmir'de doğan Ferdi Özbeğen, on bir yaşındayken ortaokul ile birlikte müzik öğrenimi görmeye başladı. bin dokuz yüz altmış yılı içerisinde Özel İzmir Koleji'ni bitirdikten hemen sonra İstanbul İktisat Fakültesini kazandı. Fakülteyi kazandıktan kısa bir süre sonra bin dokuz yüz altmış yılı içerisinde babası vefat etti ve bu nedenle eğitimini yarıda kesmek zorunda kaldı. Babasını kaybettikten ve üniversiteyi bıraktıktan sonra artık tek ilgi alanı olan müziğe yöneldi. Ferdi Özbeğen'in kariyeri. bin dokuz yüz altmış beş yılı kapsamında düzenlenen Hürriyet Gazetesi Altın Mikrofon Yarışması içerisinde Ferdi Özbeğen Orkestrası olarak katılım sağladı. Yarışma kapsamında Sandığımı Açamadım ve Kes Kes şarkılarını seslendirdiler. Yarışmadan hemen sonra orkestra bin dokuz yüz altmış yedi yılında Okay Temiz'i, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ise Esin Engin'i bünyesinde bulundurdu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar orkestra ile birçok farklı eğlence ve lokal merkezlerinde konserler verildi. Orkestranın en son çalıştığı Çınar Oteli'nin greve gitmesiyle birlikte orkestrası tamamen dağıldı. Özbeğen bu durumdan sonra Şefik Uyguner'in orkestrasında çalışmaya başladı. Kısa bir süre sonra Sohbet albümü ile altın plak kazanan Ferdi Özbeğen, Mutluluklar albümü ile de altın piyano ve platin plak ödüllerini almaya hak kazandı. bin dokuz yüz seksenli yılların sonlarına doğru Orhan Gencebay'ın plak şirketi olan Kervan Plak ile ortaklığını bitiren Yaşar Kekeva, Yaşar Kekeva Plakçılık adında bir şirket kurdu. Ve o zaman içerisinde milyonları peşinden sürükleyen Ferdi Özbeğen'i şirketini tamamen transfer etti. Ferdi Özbeğen, seksenlerin sonu ile doksanlar yeni müziklere kapılarını aralarken yavaş yavaş inzivaya çekilmeye başladı. Ferdi Özbeğen'in ölümü. iki bin bir yılında yakalandığı prostat kanseri nedeniyle iki bin on üç yılının Ocak ayında tedaviye yenik düşen Ferdi Özbeğen, Ok Meydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yoğun bakım ünitesinde hayata gözlerini yumdu.